Pervane Azerbaycan'ın Ağdam şehrinde 92 yılında doğmuş.
Ağdam şehir mi yoksa şey?
Ağdam şehir.
Şehir.
Benim incelediğim, gördüğüm kadarıyla 92 yılında doğmuş. Ancak kendisi 3,5 günlükken Ağdam'ın Ermenilerin eline geçmesiyle bütün yazılarını, şiirlerini Ağdam'a yöneltmiş minik bir şair. Hatta Azerbaycan devleti Pervane'yi kendi milli şairleri ilan etmişler.
Evet.
Ve kitaplarını onlar basıyorlar.
Devlet kanalıyla basılıyor.
Devlet kanalıyla basılıyor. Ben Pervane'nin ilk önce Ağdam'da Görüşerik isimli bir kitabı elime geçmişti. O kadar etkilendim ki, tabii dil Türkçe ama çok şey değişmiş. Aramızda Türkler arasında evet.
Tabii o Azeri Türkçesiyle konuşuyorlar ama bizde değişen cümle ve kelimelerden dolayı
Evet, bizim çünkü dilimize girmiş çok yabancı kelimeler var. Onlar tamamen öz Türkçe. Anlamakta zorlandığım yerler oldu ve etkilendiğim şiirlerin şiirin özeti olur mu ama o şekilde ifade etmek istiyorum. Söz gelimi diyor ki bir şiirinde, benim ad günümü kutlayan anam babam, benim ad günümü yani doğum günümü kutlamayın.
doğum günü.
Çünkü diyor ben doğmuşum, Ağdam şehit olmuş. Ne zaman ben şehit olur, Ağdam kurtulursa o zaman benim ad günümü kutlayın.
O zaman.
Şimdi o zaman 13 yaşında Pervane. 13 yaşındaki bir çocuğun bunu ifade etmesi çok büyük bir yürek. Hani ben hatta onu dedim Pervane'ye yazdığım mektupta, kelebekler, çiçekler, okulum, annem, babam diye yazması gereken şiirler o yaş grubuna göre vatan hasretiyle yazılmış şiirler. Yine bir başka şiirinde diyordu ki spiker için haber malumatı veren kız, Ağdam'da kar, bora, tufan olacakmış. Sen yalan söylüyorsun diyor. Ağdam'da ateş varken, yangın varken kar tutar mı diyor. Yani oranın işgal altında olmasını, oraya yağan kar bile yağmadan erir, kar durmaz. Her şiiri Ağdam'a bağlıyor. Yine bir şiirinde Ağdam'a bahar utana utana, sıkıla sıkıla geliyor diye ifade ediyor bir cümlesinde. Çünkü Ağdam Ermenilerin işgali altında, bu Hocaali katliamlarının falan olduğu yıllardaki dönemde Azerbaycanların ellerinden çıkmış bir toprak.
Evet.
Ve ben bu yaşta bu çocuğun bu satırları, bu tedirginliği ve sönmeyen umudu beni çok etkilediği için tanımadığım bu çocuğa ben mektup yazdım.
Ve mektubumun bitiminde yani dedim ki biz Türkler hepimiz bir bütünüz. Senin içindeki yara bizi de kanatıyor, bizi de yakıyor, bizim de canımız yanıyor. Oradaki Türklerin başına gelen olaylara bizler de duyarsız kalamıyoruz. Ama inanıyorum ki dedim, seninle Ağdam topraklarında çok yakın zamanda baharı birlikte karşılayacağız. Çünkü oraya Türkler giremiyor. Ve benim bu mektubum çok etkilemiş Pervane'yi. Geçen sene Haziran ayında Göller Bölgesi Şairler Yazarlar Derneği'nin Isparta'da yapmış olduğu etkinliğe bu neşriyatların yayın evinin genel müdürü Sayın Elçin İskenderzade de davet edilmişti. Ben kendilerini tanımıyordum. Ev sahipliği olarak hoş geldiniz, ben Fatma Uçarlar deyince irkildi. Azerbaycan'da sizi herkes tanıyor dedi. Şaşırdım. Anlayamadım dedim. Sizin Pervane'ye yazdığınız mektup dedi, 100 kopya çoğaltıldı. Bütün dergilerde, gazetelerde yayınlandı dedi ve teşekkür etti. Ve ben bu kadar duyarlı davranmalarından ben çok çok mutlu oldum. Ve sonuçta bu etkinlikte bana verilen kitap bizzat adıma imzalamış Sayın Fatma Uçarlar'a çok büyük ulvi sevgilerle demiş. Bir Sevinç Göğersin isminde, ben gösterebilirsem. Böyle bir kitap. Arkasında Pervane'nin resmi, şu an 15 yaşında, 9. sınıf öğrencisi.
Maşallah.
Ve içinde ön sözünde bahsettiğim Elçin Bey'in, Elçin İskenderzade'nin Tanrı'nın milletimize istidat hediyesi diyor Pervane için. Ve kendisiyle nasıl tanıştığını ve kendisini şiirlerini tanıtan milletvekili Adil Abbas, Vakıf Bayatlı, Tamilya Hanım sizin de konuğunuzdu Gazi Üniversitesi'nde Tamilya Abasanlı'ya teşekkür ederlerken bunun yanında Türkiye ayağından da Matbaa İmparatoru Profesör Doktor İsa Kayacan, Fatma Uçarlar ve diğerlerine de teşekkür olarak ifade etmişler.
Evet, iki defa program yapmıştı, evet.
Ben Ankara'da ödülü alıp bu kitabı çantama koymuştum. Otobüste açtığım an burada ismimin geçmesi ve sayfaları çevirince bana ithaf edilmiş bir şiiri bulunca samimi söylüyorum, bu ödül, yani bu kitap bana aldığım üçüncülükten daha çok etkiledi ve yolda ben ağlamaya başladım.
Bütün ödüllerden daha üstün.
Çünkü ben bu çocuğu tanımıyorum. Ben sadece bir Türk milliyetçisi olarak duygulandığım için çocuğa bir mektup yazdım. Çok fazlasıyla değer bulmuş. İşte içinde ilk şiir Peygamber Efendimiz'e yazılmış bir şiir. Hepsi hece ölçüsüyle yazılmış şiirler. Allah rahmet eylesin, Ecevit'in doğum gününe hasredilen demiş. Yine Ecevit'in Cenaze töreninde, defin merasiminde televizyondan etkilenerek yazdığı bir şiir var. Ve burada da bana yazdığı şiir.
Onu paylaşalım.
İsterseniz bunu okuyayım ben.
Tabii. Size yazılan şiiri birlikte paylaşalım.
Biraz Azerice okuyayım, biraz çevirerek okuyayım. Çünkü tam anlaşılmayacak. Hatta
İsterseniz orijinalini de okuyalım. Daha sonra tercüme edin.
olur, tabii.
O şey kısımda.
Hatta işte Ses 15'te haftada bir yazmaya başladım derken bu haftaki yazım bu. Bir Sevinç Göyersin kitabın adı. Bunu konu alarak yazımı hazırladım.
Evet, Pervane ile ilgili bir yazı. Evet.
İşte Sayın Fatma Uçarlar'a hasrediyorum diyor. Garip çiçek. Karabağ adamlarının bağrı para para. Karabağ torpağının rengi kapkara. Bu torpak kırmızı lale bitirer. Gelip gözlerinle sen baksan hara. Sevirem Türkleri men Türkiye'yi. Deyirler sevirler onlar laleyi. Sevirsen laleyi Fatma Uçarlar. Laleyi sevirsen sen sevsen beni. Bu çiçek nedense hoş gelir mene. Çünkü Ağdam'da da lale bitermiş. O kadar olarmış Ağdam'da lale, dünyada herkese belki yetermiş. Benim büyük mektup söz arkadaşım. Bu şiiri yazarken akar gözyaşım. Laleyi kırarak menfur düşmanlar, uyuşturucu tiryek orada ekirler. Ben de bir çiçeğim, güzel değilim. Kokum da o kadar çok güzel değil. Çünkü ben çiçeğim, köküm Ağdam'da, garip bir çiçeğim, bitmişem burada. Diyor.
Çok gayet güzel anlaşılıyor.
Evet, yani pare pare, yani yara yara olmuş.
Sadece orada para paralan pare pare anlamında. Yani göğüsleri artık yara yara olmuş anlamında. Diğer kısımdan da bir anlaşılmayan kısım yok.
Anlaşılıyor, evet. Yani ben Türkleri seviyorum. Eğer Türkler de laleyi seviyormuş. İşte Fatma Uçarlar, sen de laleyi seviyorsan, seviyor musun? Laleyi seversen beni de sever misin diyor. Sonra bu çiçek bana hoş gelir. Ağdam'da da eskiden lale bitermiş. Sonra düşman Ermenilerin işgaline gelince esrar ekmeye başlamışlar.
Orayı işgal edince onun yerine esrar, kenevir kendir ekmeye başlamışlar. Evet.
Sonra işte bana ithaf ediyor. Benim büyük mektup söz arkadaşım. Bu şiir yazarken ağlıyorum. Gözyaşım akar gözyaşım diyor. Sonra gene kendisi için ben bir çiçeğim, güzel değilim. Kokum da o kadar güzel değil. Çünkü benim köküm Ağdam'da, ben burada büyümüşüm diyor.
Onun için buruk oldu.
Her yerde Ağdam'a bir gönderi yapıyor. Ve ben yazdığım yazıda onu dedim. Sen güzel bir Türk çocuğusun, Türk kızısın. Ve amacı olan, hedefi olan bir <coughs> çocuksun. Sen çiçeklerin en güzelisin. Kokun da bütün çiçeklerden güzel diyerek böyle bir şekilde o yazımı bitirdim.
Evet.
Ve buradaki yazılarında yine İsterseniz şiire geçsin, sonra gene bir iki hikayesini anlatmak istiyorum Pervane'nin.
O şimdi o sürekli hüzünlü geçmeyelim de. O hüzün biraz dağıtalım.
Tabii şiir olsun. Tabii.